Merhaba arkadaşlar. Şaşkın Meneyim videosuna hoş geldiniz.
Videosuna.
İkinciden merhaba diyecektik. Şimdi bu şapşal çocuğumuz Mustafa. Ama bu çocuk neden şapşal kimse bilmiyor. Bakın şimdi bizim odamıza ışınlanalım mı?
Evet o.
Bakın arkadaşlar, ışınlandık. Oo!
Hadi yatak gidelim.
Hadi yatar. Arkadaşlar merhaba. Bakın arkadaşlar. Tabletimiz çok biz. Küçük olmasını istiyoruz biz. Şimdi tek bir kılıflı istiyoruz.
Ve kılıflı.
Bakın tek bir dokunuşla kılıfını yeni tablet al. Arkadaşlar bakın. Sihirli. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hadi gelin içeriye gidelim. Hayır. Durdurun. Arkadaşlar bu ne dediğinizi anladınız mı? Ben anlamadım.
Evet, biz anlamıyoruz evde normalde. O yüzden.
Arkadaşlar bakın yukarıya bakın.
Evet, arkada da çizgi film var izlemek isteyenler için.
Evet, izlemek isteyen bakın. Şöyle arkadaşlar.
Evet, çok güzeldir.
Arkadaşlar evi gezdirmek isterdik de annemiz kızıyor. Hadi görüşürüz. Videomuz bu kadar değildi. Geç lan, çılgınlık yap şuraya.
Bay bay de. Bay bay de. Bay bay de bay bay.
Bye bye de Mustafa.
Bay bay.